İyi akşamlar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta beş Ekim dokuz Ekim haftası ve veri ajandasında özellikle P M I verileri ön plana çıkmakta ama Türkiye tarafına baktığımızda ise Doğu Akdeniz gündemi ve bu gündemle ilgili görüşmeler, Libya liderinin e, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından hafta sonu e, kabul edilmesi ve buradan gelecek olan açıklamaların yansımalarını göreceğiz hep birlikte. Bununla birlikte veri takvimine baktığımızda ise notlarımı sizler için derledim. Türkiye'de Eylül ayı enflasyon rakamıyla başlayacağız yeni haftaya ve özellikle de e, enflasyonla ilgili beklentilerde yükseliş yönündeki beklentiler teyit edilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hemen enflasyonla ilgili sizler için derlemiş olduğum e, notlarımdan da aktarmak istiyorum. Özellikle İstanbul Ticaret Odası tarafından e, yapılan İstanbul anketinde e, Eylül ayı e, bin dokuz yüz doksan beş yılı baz alınarak yapılan ücretliler geçinme endeksi yüzde on bir nokta altmış altı artarken toptan eşya endeksi yüzde on üç nokta kırk oranında artış göstermiş. Perakendede ise perakende fiyatlardaki artış ise İstanbul genelinde yüzde bir nokta kırk yedi olarak gerçekleşmiş. Bununla birlikte toptan eşya fiyatları da aylık bazda yüzde iki nokta altmış iki oranında gerçekleşmiş. Peki piyasa beklentisi nedir Türkiye geneli için? Anadolu Ajansı'nın beklenti anketine göre TÜFE aylık bazda yüzde bir nokta otuz sekiz ve otuz sekiz gerçekleşme bekleniyor. Bu durumda bir önceki aya göre yüzde on bir nokta yetmiş yedi olarak gerçekleşen enflasyon da yüzde on iki nokta yirmi seviyesine çıkacağı bekleniyor. Bununla birlikte yine farklı enflasyon beklentileri de var. O beklentilerde ise aylık bazda yüzde bir nokta üç ve yıllık bazda da yüzde on iki nokta birlik beklenti var. Bu da Bloomberg'ün yapmış olduğu anket. Şimdi bu enflasyon rakamıyla yeni haftaya başlayacağız. Bununla birlikte e, yine hafta içinde hazine nakit dengesi var. E, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri var. Yine Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yatırımcı toplantısı başlığı altında analistler, ekonomistler ve yatırımcılarla yapacağı e, toplantı var. Bununla birlikte dışarıda Amerika tarafında hizmet P M I'leri var. E, F E D tutanakları açıklanacak, petrol stokları var. Çin tarafında döviz rezervleri açıklanacak. Almanya'da yine hizmet P M I'yi ve Euro bölgesinde de hizmet P M I ile birlikte Avrupa Merkez Bankası'nın Eylül toplantısına ait toplantı tutanakları açıklanacak. Hemen hatırlatalım. Pazartesi, Salı, Çarşamba ve Perşembe dahil olmak üzere Çin kapalı. Çin'de güz ortası festivali var. Bu sebeple orada borsalar tatilde olacaklar.
Şimdi daha detaylı olarak hafta hangi, neleri takip edeceğiz, neler bize yön gösterecek diye baktığımızda e, özellikle Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın konuşmasıyla haftaya başlayacağız. Sermaye piyasası, oradaki Sermaye Piyasası Kurulu'nda konuşma yapacak Kuroda. Bununla birlikte Coca-Cola'nın olağanüstü genel kurulu var. Euro bölgesi Maliye Bakanlarının aylık toplantısı olacak. Yine Covid on dokuzdan dolayı internet ortamında gerçekleşecek. F E D Başkanı Barkin ve Bostic'in konuşmalarını takip edeceğiz. Eurogrup toplantısı var. beş Ekim itibariyle Brüksel'de bir araya gelecek. Bir de Avrupa Birliği Enerji Bakanları e, gayri resmi toplantı şeklinde yazılmış bir toplantı gerçekleştirecekler. Salı gününe geldiğimizde, altı Ekim Salı gününe baktığımızda ise I M F Başkanı'nın konuşması var. Bununla birlikte yine Lagarde'ın bir konferansta yapacağı konuşma var. O konferansa katılacak. Orada bir konuşması bekleniyor. Haftanın önemli konuşmacılarından bir tanesi de F E D Başkanı Powell. F E D Başkanı Powell Salı günü Türkiye saatiyle on yedi otuzda e, Ulusal, Ulusal İş Derneği yıllık toplantısında konuşacak. Yine Avrupa Birliği Başkan Yardımcısı Borrell'in de A B genişleme paketi konuşması bu panele katılacak ve burada bir konuşma yapması bekleniyor. Bunlar neden önemli? Hem doların seyri, hem euro dolar paritesi hem de piyasaların seyri açısından önemli olacaktır. Bununla birlikte Japonya, Amerika, Hindistan ve Avustralya Dışişleri Bakanları da bir araya gelerek Özgür ve Açık Hint-Pasifik toplantısını gerçekleştirecekler. Çarşamba günü yine F E D Başkanlarından Kaplan'ın konuşması var. Ee, o gün e, çarşamba günü Almanya Sağlık Bakanı'nın Covid on dokuzla ilgili mücadele süreciyle ilgili yapacağı kapsamlı bir açıklama bekleniyor. Merkez Bankası'nın yatırımcı toplantısı çarşamba mı perşembe olacak, onu tam netleştiremedim. Çünkü bazı yerlerde çarşamba, bazı yerlerde perşembe olarak geçiyor. Amerika'da New York Fed Başkanı Powell'dan sonraki ikinci adam Williams'ın konuşması var. Konuşmasının başlığı oldukça ilginç. Merkez bankaları için önümüzdeki yol şeklinde. Bakalım burada neler söyleyecek. Özellikle Trump'la çekişmeleriyle gündeme gelmişti. Ve bununla birlikte Amerika Dışişleri Bakanı Mark Pompeo'nun da Moğolistan resmi ziyareti yine e, gündemde olacak. Özellikle Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sıcak temas ve oradaki üzücü olaylar sonrası Moğolistan ziyareti yine takip edilecektir. sekiz Ekim Perşembe günü Amerika'da F E D Başkanı Barkin'in konuşması var ve Avrupa Birliği'nde de on Eylül toplantı tutanaklarının açıklanacağını hemen belirtelim. Şu anda dokuz Ekim'de çok öne çıkan bir gelişme yok ama Çin tatilden dönecek ve tabii ki tatilden dönmesi sonrasında bizi neler bekliyor göreceğiz. Haftanın bunlar veri ajandası, gelişmeler, siyasi ve ekonomik anlamdaki toplantılar tabii ki. Doğu Akdeniz'le ilgili gelişmeler elbette takip edilecek ve bununla birlikte Yunanistan'ın e, özellikle NATO görüşmeleri ve İstanbul'da görüşülecek şeklindeki olumlu haber akışı sonrasında yeniden bazı olumsuz haberler ortaya koyması.
Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye yönelik pozitif açıklamaların gelmesi sonrasında özellikle Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'nin bu konuya ilişkin olarak Belarus'la ilgili kararı veto edebileceğine dair açıklamaları. Bunlar tabii ki bu haftanın da gündeminde olacak. Bunların yansımaları nasıl olacak? Bunları hep birlikte göreceğiz ama ana gündem nedir derseniz neyi takip edeceğiz? Trump'ın sağlığını takip edeceğiz ve bununla birlikte de Amerika'daki teşvik paketini. Özellikle Pelosi'nin yapmış olduğu bazı açıklamalar, olumlu bazı açıklamalar piyasalarda toparlanmayı sağlamıştı. Çünkü Trump'ın Covid on dokuz pozitif haberi sonrasında S and P beş yüzde bile yaklaşık olarak yüzde birlik değer kayıplarını görmüştük ama haftanın genelini yüzde bir buçuk değer kazanımıyla tamamlamıştı. E, hafta sonu gündeme düşen şöyle bir haber vardı. Trump'ın özellikle pazartesinden itibaren yine Beyaz Saray'a dönebileceğine dair hafta sonu Trump'ın tansiyonu düşmesi sonrasında askeri hastaneye kaldırılması bayağı bir gerginliği arttırmıştı. Bakalım bu hafta özellikle e, Trump dönecek mi ve hastalığın seyri nasıl olacak? Ama bununla birlikte özellikle e, rakibi Joe Biden'la aralarındaki yapmış oldukları görüşmelere baktığımızda e, aradaki puan farkını Biden lehine on baz puanlık bir artış yaptığını gördük. Baz puan diyorum. <laughs> on puan öne geçmiş oldu. Ve tabii ki burada Trump'a oy verenlerde ciddi bir azalış da beraberinde gördük. Ama ilginç olan şu, hemen bunu da dipnot olarak ileteyim. Trump yetmiş dört yaşında, Joe Biden ise yetmiş dokuz yaşında. Amerika seçimini doğru yapmak zorunda. Bunu hep birlikte göreceğiz. Yine geçtiğimiz haftanın önemli gelişmelerinden bir tanesi de halka arzların devam etmesiydi. Hemen onunla ilgili kısa bir istatistik vereyim. Bu konuyla ilgili başka bir video daha paylaşacağım sizlerle. Ee, Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı'nın yaptığı bir konuşmada şu notları size ileteyim. iki bin on yedide e, özellikle şey iki, pardon iki bin yirmide halka arzların e, tüm hızıyla devam edeceğini, dünyada ve Türkiye'de devam edeceğini belirtti e, Sayın Başkan ve e, sermayenin tabana yayılması, sermaye piyasalarının daha güçlenmesi konusunda yaptığı açıklamadaki söylemlerine katılıyorum. Bununla birlikte halka arzla ilgili bir istatistik de vereyim sizlere. iki bin on yedi yılında üç, iki bin on sekizde dokuz, iki bin on dokuzda altı halka arz gerçekleşmiş. iki bin yirmi yılının sekiz ayında ise dört şirkete halka arz edilmiş. Esenboğa Elektriği, bunun üzerine eklersek beş ve sırada daha var. Birçok halka arz edilecek. Son yedi yılda yine Sermaye Piyasası Başkanı açıklamalarından alıyorum. Son yedi yılda elli yedi şirket ilk kez halka arz edilmiş oldu. Yeni halka arzlarda sırada bekleyen yaklaşık on sekiz on dokuz şirket daha var. Özellikle Karadeniz'deki petrol, doğalgaz konusundaki keşfimiz sonrasında BOTAŞ'ın e, da e, ve Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın da halka arz için e, elini kuvvetlendirmesi ve bu sıralama içerisinde yer alması da oldukça önemli. Geçtiğimiz hafta şöyle bir haber vardı, oradan da bakayım. Yabancı alımlarında dikkat çeken bir artış söz konusuydu. Özellikle yabancıların payına mutlaka şeyde bakmanızı tavsiye ederim. Yabancı paylarında artış vardı. Çünkü ben de burada işlemlere baktığımda biraz daha işlemlerin dolu olduğunu, özellikle yabancıların tercih ettikleri yoğun hisselerde, dolaşımdaki payı yüksek olan, hacmi yüksek olan hisselerdeki gelen alımlar çok daha böyle atılan özellikle normalleşme adımları sonrasında çok daha güçlü geldiğini gördüm ve onlarla ilgili yapılan bir çalışmayı aktarıyorum. Bu benim çalışmam değil. Ee, orada yabancıların payındaki artışlar on günün altı gününde alımları dikkat çekti başlığıyla. Orada Ülker, Koza, Pegasus, e, Alarko, Anadolu Efes, Aselsan, Türk Telekom ve Coca-Cola gibi hisseler yer alıyor. Özellikle Aselsan'daki alımlara dikkatimi çekmişti. Kardemir de aynı şekilde, buna katılıyorum. Ereğli Türk Hava Yolu ile ilgili özellikle e, gelen alımlarda endeksi buraya kadar taşıyan hisseler olarak burada önemliydi. Şimdi bir de şöyle bir not da sizinle paylaşmış olayım. Geçtiğimiz haftaki e, işlemlere göre en çok yükselen yüzde yirmi bir nokta kırk beş ile Netaş hissesi olmuş. Bunu yüzde on yedi nokta on dokuz yükselişle Akiş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı izlemiş. yüzde on beş nokta altmış altı ile üçüncü sırada ise Borusan var. Ve bununla beraber şöyle bakıyorum. Esenboğa'nın halka arzına da rekor talep gelmiş. yüz elli yedi milyon lot talep gelmiş. bir milyar üç yüz otuz yedi milyon sekiz yüz otuz iki bin liralık talep ile yeni bir rekor da kırılmış. Son derece sevindirici. Ee, özellikle son halka arzda, daha önceki halka arzlarda halka arz seferberliği vardı. Bu kez halka arzlar özellikle şu ana kadar dört Esenboğa'yı da sayarsak beş hissenin halka arzı ve dört hissenin de halka arzdan sonraki performansları açısından bu yıl halka arzların hem dünyada hem de Türkiye'de önemli olacağını bir kez daha hatırlatayım ve bu şirketleri bunlarla ilgili izahname, sirküler, e, borsada satış yöntemi veya diğer talep toplama yöntemiyle satış yöntemi gibi yöntemler ve fiyatları konusunda mutlaka çalıştığınız kurumla ve müşteri temsilcinizle e, özellikle istişarede bulunun. Ve dolayısıyla şimdi yeni bir halka arz daha gündemde. E, o halka arzla ilgili de açıklamaları çalıştığınız kurumdan isteyebilirsiniz. Haftanın genelindeki veri ajandası ve beklentiler bunlardı. Başka bir videoda özellikle Borsa İstanbul, doların seyri, paritelerin seyri ve küresel piyasalardaki kapanış değerleriyle birlikte e, yeniden birlikte olmak dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın efendim.